Afiyet olsun.
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ömer abime selamlar. Afiyet olsun.
Aleykümselam söylerim, sağ olun.
Kurabiyesi.
Ee, para kazandınız mı bakayım?
Fena değil.
Yani eleman iyi eleman da bizi bırakıp başka bir işe geçecekmiş.
Nasıl yani?
Ee, yani ben diyorum ki part-time bir iş bulayım. Hem size yük olmam hem de Hande ile konuştuk bugün. Okulun yakınlarında uygun fiyatlı kiralık bir ev bulmuş. Yol çilesi de yok. Hemen okulun dibinde. Ben de düşündüm ki biz Hande ile beraber kalabiliriz. Yani tabii siz izin verirseniz.
Bakarız canım.
Depozito da istemiyor ev sahibi.
Güzel. De şu anda bir sık boğaz etme olur mu şampiyon?
Peki. Yalnız tek bir şeycik daha söyleyeceğim. Fiyat çok uygun olduğu için hemen haber bekliyormuş.
O zaman hayır. Cevabımız hayır. Tamam.
Aşkım.
Ah. Ee, ben çok yoruldum bugün. Başım da çok ağrıyor. Böyle sıkıştırılmak iyi gelmedi bana.
Tamam. Demek ki sonra konuşacağız. Yani şu anda bir karar vermemiz gerekmiyor. Anlaştık? Anlaştık.
Anlaştık.
Güzel. Ben annene bir ağrı kesici verip geliyorum. Sen şunlarla ilgilenir misin?
Aşkım, Cihan'ın saçlarım bunlar. Berberden mi aldın? Verin benim güzel kızımın saçlarını, yoksa dağıtırım burayı, basarım iğneyi falan mı dedin? Ah be aşkım. Ah benim güzel karım. Sen de hazır değilsin değil mi Cihan'dan ayrılmaya?
Değilim.
Ama sen değil miydin Muzo, bizim sevinmemiz lazım, kızımız büyüyor, hayatı daha yeni başlıyor diyen?
Yanılmışım. Sana bir şey söylemem lazım.
Söyle aşkım. Söyle, dünyanın en güzel annesi, söyle.
Bir daha Cihan'a böyle sinirlenmeme, böyle sert çıkmama izin verme, olur mu? Araya girip bir şey yap. Sustur beni. Üzmeyelim kızımızı. Olur mu?
Anlaştık. Bir de imza atalım altına.